Baya güzel şeyler verdi. Yalnız ama bıktım artık ya. Az önce hiçbir şey yoktu. Az önce hiçbir problem yoktu cidden. Ya tamam, öldür abi. Abi öldür ne olursun. Heh, öldür abi. Aa, bu başkasıyla çatışıyor. Ben bari self basayım da. Hayda. İşe bak. Aa, adama bak. Sen bizi tavşan sandın galiba aslanım. Hemen iki pingimiz var diye. Bak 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 bak. Kahpeye bak. Bak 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 nasıl geliyorlar. Oğlum senin canını yakacağım. Takıldım ya ben odama. Pingimizin verirse tabii. İlk ecelim ben oldum demek. Başka kimse yok mu ya? Aa. Peki. <laughs> Teşekkürler. Başka biri daha var bu arada. Burada da var. <laughs> Ay. Senin de mi ilk ecelin oldum?